T dörtlerde kapı döşemesi nasıl sökülür? Bakın şunu şu an takmadım tabi. Kendinize doğru sert bir şekilde çekerek bunu buradan çıkarıyorsunuz. Kanallı zaten şuralara giriyor. Görüyorsunuz tırnaklar. Daha sonra burada üç tane vidası var. Yıldız tornavidayla bunu söküyorsunuz. Bunu da sökmek için şu pimi böyle saat yönü tersinde çevire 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 böyle çıkarıyorsunuz. Çıkardıktan sonra yapacağınız şey şu. Kapı cebinden şöyle tutarak bir dizinizi şöyle şuraya dayayabilirsiniz. Hafiften yukarı çekeceksiniz ama çekmeden önce şurada bir vida var. Bu vidayı kesinlikle söküyorsunuz. Böyle küçük bir vida var. Söktükten sonra şöyle hop yukarı kaldırarak söküyorsunuz. Takarken de bakın şu kanallar var. Görüyorsunuz şu yuvaları var, tırnakları. Tırnakları önce buraya takacaksınız ama şöyle takıyorsunuz. Onu da gösterelim. Evet. Takarken şöyle yapıyorsunuz. Takmadan önce şunu, pimi buraya yerleştiriyorsunuz. Tabi pimi yerleştirirken şunu böyle biraz parmağınızla ittirerek tam pimin üzerine gelmesini sağlıyorsunuz. Ondan sonra bunu buraya hafiften vidalıyorsunuz. Vidaladıktan sonra zaten kontrol edin. Şöyle kablolar tabii ki böyle dışarıda olmayacak. Şuralardan oturta oturta yerine takabilirsiniz. Şuralarda hiçbir boşluk olmayacak. Bu şekilde yukarıdan aşağı yavaş yavaş tırnakları yerine yerleştirdiğiniz zaman işlem bu kadar basittir.